Hepinize selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte onigiri deniyoruz. Ben ton balıklısını almak istedim. Diğerlerinde ne var bilmediğim için. Ton balıklı, karidesli bir de Kaliforniya vardı. Ama ben bunu... Evet, devam ediyoruz. Yanlışlıkla kaydı kapatmışım. Şimdi buradan açacağız büyük ihtimalle, bakalım. Burada aç diyor, çıkar diyor, ye diyor. Tamam. Hemen açalım. Vay, açılıyor. Şöyle. Biraz kötü kokuyor sanki. Ama bak ben bunu açamıyorum işte. Nasıl açılacak bu? Bekle, düşüyor. Bir dakika, ben bunu yapıp geleyim. Yaptım da ben bunu nasıl yiyeceğim ya? Isırayım mı? Sesi dinleyin. Yaprak gibi ya. Deniyoruz. Şöyle yaptım. Bu şekilde arkadaşlar. Çok çirkin. Şuna bakın. Almayın, almayın. Beğenmedim. Çok kötü. Çok kötü. Beğenmedim. Bay bay.